Monster Notebook oyunculara olan güçlü desteğiyle yakından tanıdığımız bir marka ve bilgisayarlarının yanında artık ekosistemin önemli bir parçası olan Pusat markasını da görüyoruz. Bir Monster Notebook mağazasına giderseniz mesela bu ekosistem ürünlerini yakından inceleyebilirsiniz ya da isterseniz Monster'ın online mağazasında yine tüm ürünlere detaylıca bakabilme şansınız var. Pusat markası sadece Monster Notebook kullanıcılarına değil, tüm oyunculara hitap ediyor ve bu ekosisteme girmek için sıkı bir oyuncu olmanız yeterli. Bu videomun öznesi ise Pusat markası altında karşımıza çıkan Rapid Pro kablolu mekanik oyuncu klavyesi olacak. Monster'ın ayrıca Pusat Ghost Pro isminde e-spor tutkunlarına yönelik bir kablosuz oyuncu mouse da var, hatırlarsınız. Hatta bunun videosunu da çektim. Ve bu iki ürüne bir arada sahip olanın oyunlarda nasıl dökebildiğini bulmak herhalde çok zor olur. Şimdi konuyu çok uzatmadan gelin Rapid Pro kablolu mekanik oyuncu klavyesine yakından bakalım. Hadi başlıyoruz. Oyuncular için sadece güçlü kasa ve monitör yeterli değil, bu güçlü sisteme ayak uydurabilen en uygun aksesuarlara sahip olmak da tabii ki çok önemli. Monster da bu noktada oyuncuları yalnız bırakmıyor ve pek çok farklı ürünüyle karşımıza çıkıyor. Tabii ki Pusat adını artık daha sık duymaya başladık. Klavye tarafında da yine elimizde Pusat Rapid Pro kablolu mekanik oyuncu klavyesi var. Burada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu gördüğünüz Rapid Pro'nun aslında bir de tam boyutlu tasarıma sahip olan bir modeli de mevcut ve bu klavyeyi tercih ederseniz Pusat Rapid Ultra mekanik oyuncu klavyesi tam da size göre, ama biz şimdi tabii ki Rapid Pro'ya geri dönelim ve tasarımıyla yine başlayalım. Rapid Pro'yu kutusundan çıkarıyorsunuz ve bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Sonra da zaten klavyenin RGB aydınlatmasını görüyorsunuz hemen. O kadar güzel görünüyor ki gerçekten de daha ilk dakikadan bu klavye ısınıyorsunuz. Loş ışıkta tabii çok daha güzel görünüyor ve sizi hemen havaya sokuyor. Yarattığı bu güzel ambiyans bir yana kesinlikle tasarımına çok daha fazlası sunuyor. Tasarımdan çok daha fazlası var yani. Kabloyu da dahil edersek toplamda 950 gram ağırlığı var. Zaten kompakt bir yapıda ve masanızda fazla da yer kaplamıyor ve her şekilde uyduruyorsunuz iyi masanıza. Klavyemiz çok da dayanıklı. Tam 80 milyon kez tıklanmaya dayanacak şekilde üretilmiş. Yani 80 milyon tıklama çok uzun yıllar sorunsuz bir şekilde bu klavyeyi kullanabileceğimiz anlamına geliyor ve Monster bu noktada ürünün arkasında duruyor. Tıpkı diğer ürünlerinde olduğu gibi.
Tam boyutlu klavyelerle karşılaştırdığımızda biraz daha kompakt olduğunu görüyoruz. Yaklaşık %25 daha küçük. Burası önemli tabi. E-spor standartlarına üretilmiş kompakt tenkeyless yapısıyla birlikte özellikle de FPS oyunları söz konusu olduğunda mouse hareketlerini alan açmak için böylesi bir kompakt klavye kesinlikle şart. Yani özellikle Rapid Pro tam da aslında bunu yapıyor ve kompakt yapısını ön plana çıkararak e-spor standartlarına uyum sağlıyor. Kutu içerisinde yer alan bilek desteğini de atlamayalım. Kolayca çıkarılıp takılabiliyor klavyeye. Deri malzemeyle kaplandığı için de konforu arttırıyor. Manyetik ataşlarla bağlanması da iyi. Neden derseniz bazı klavyelerden bilirsiniz plastik çengelle bu bağlantı sağlanıyor. Ancak bir süre sonra tabii ağırlığı kaldıramadığı için de bağlantı noktaları kırılabiliyor. Bu manyetik ataşlar bu noktada iyi iş görüyor ve böyle bir sorunla karşılaşmıyoruz. Bilek desteği olmadan bu tip bir klavye kullanmak istemezdim açıkçası. Çok önemli. Çünkü uzun saatler oyun oynadığınızda ister istemez bilek ağrıları oluşabiliyor ve konforu asla ihmal etmemek gerekiyor kesin. Yani bu yüzden de daha da kullanmaya başladığımda ilk günden itibaren hatta zaten bu bilekliği de hemen klavyeye taktım ve kullanmaya başladım bu şekilde. Tuşlara biraz daha yakından bakalım. Klavyede tuşlama yaparken sürekli klavyeye bakacak değiliz elbette. Bu noktada parmak uçlarımızla klavyede doğru tuşu hızlıca bulmamız için kare kıvrımlandırılmış formda çift katmanlı PBT tuşlar kullanılmış. Bu çift katmanlı PBT tuşlar elbette klavyenin ömrünü arttırıyor. Çünkü çok daha dayanıklı bir yapıda, aynı zamanda aşınmadır, solmadır, uzun süreli kullanımlarda gördüğümüz estetik kusurları da yine bu sayede bize yaşatmıyor ve bir bakıma ilk günkü haliyle Rapid Pro'yu kullanmaya devam edebiliyoruz. Klavyenin ayrıca kolayca çıkarıp takılabilen bir çerçeve aparatı da var. Manyetik şekilde kilitleniyor ve kolayca da çıkarmak mümkün. Bu çerçeve bize yüksek ya da düşük profilli olarak klavyeyi ayarlamamıza imkan veriyor. Buraya kadar klavyenin tasarımının ne kadar dayanıklı olduğunu, çerçeve aparatını, bilek desteğini ve RGB aydınlatmasını konuştuk. Peki performans noktasında Rapid Pro kablolu mekanik oyuncu klavyesi nasıl bir iş çıkarıyor? Beklentileri karşılıyor mu? Şimdi buna bakalım. Normal klavyeleri kullanırken çok fazla kıstasımız olmaz. Günlük rutin işlerimizi hallettiğimiz sürece bir sorun çıkarmazlar yani. Ama iş zorlu oyunlara ve çoklu oyunculu sahalarda mücadeleye gelince orada bir durmak lazım. Öyle sıradan bir klavyeyle daha maça 1-0 yenik başlarsınız ve ne kadar uğraşsanız da uğraşın ya da yetenekli olsanız bile maalesef bir şekilde kaybedersiniz oyunu. Bu yüzden performansına güvenebileceğiniz bir klavye mutlaka elinizin altında olmalı. Rapid Pro da tam bu noktada karşımıza çıkan kullanışlı bir çözüm. Pusat Rapid Pro kablolu mekanik oyuncu klavyesi performansı arttırmak adına Monster Tactile Red Switch'leri kullanıyor. Monster Tactile Red V1 mekanik switch özel geri bildirim hissi ve anlık veri iletimiyle rekabetçi oyunlarda üstünlük sağlamak için üretilen switchler en başta da aslında belirttiğim gibi 80 milyon tuş basım ömrüne sahip Monster Tactile Red V1 mekanik switch zorlu oyunlarda oyuncuları yarı yolda bırakmayacak kadar güçlü, dayanıklı ve çok hızlı tepki veren özel bir tasarım. Şimdi şunu düşünebilirsiniz, kullandığım sıradan bir klavyede oyunları gayet iyi oynuyorum. Neden böyle bir klavyeyi tercih edeyim, bütçemi ayırayım?
Şimdi buna böyle bir cevap vermek lazım. Basit oyunlar oynuyorsanız zaten özel bir ekipman arayışınız olmaması gayet normal. Ama iş milisaniyelerin bile önemli olduğu zorunlu multiplayer oyunlarına geldiğinde klavye tercihinizin ne kadar önemli olduğunu aslında hemen fark edebiliyorsunuz. Şöyle de örnek vereyim hatta buna. Bir tuşa basmanız, mesela bir tuşa basmanızla iş bitmiyor. Bu tuşlama sonrası bilgisayarınızın bu komutu anlaması ve bu komutu uygulaması arasında geçen bir süre var ve milisaniyeler burada hayati bir önem taşıyor. Sizin tuşlamanızı geç algılayan ve oyuna yansıtan bir klavye ile işiniz çok güç. Rapid Pro ise 1 milisaniye tepkime süresine sahip kablolu bağlantısı ile gecikme olmaksızın tuşlamalarınızı algılıyor. %100 anti-ghosting desteğiyle yine eş zamanlı olarak birden fazla tuşlama yapılmasına imkan veriyor. RGB aydınlatması estetik açıdan çok hoş görünüyor. Bunu da söyleyeyim. Bu aydınlatmayı klavyenin kendi özel yazılımı üzerinden kontrol edebiliyoruz. Işık ve tuş ayarlarına ince dokunuşlar yapabiliyoruz. Yani oynadığınız oyunlara göre farklı profiller oluşturarak profiller arasında kolayca geçiş yapabiliyorsunuz ve tekrar tekrar bu ayarları yapmak zorunda da haliyle kalmıyorsunuz. Monster iyi işler yapıyor. Özellikle de ekosistem ürünlerinde beni gerçekten de şaşırtıyor ve beklentilerimin ötesinde iyi sonuç alıyorum. 2799 TL'lik fiyatı ise hadi gel de alma beni dedirtiyor aslında. Kesinlikle fiyat çok iyi. Dayanıklı yapısı, zorlu oyunlarda gösterdiği yüksek performansı, estetiğe vurgu yapan şık RGB aydınlatması ve kompakt yapısıyla size kesinlikle önerebileceğim bir klavye. Eğer kompakt yerine tam klavye tasarımı arıyorsanız da yine en başta belirttiğim gibi aynı özellikleri taşıyan Pusat Rapid Ultra Mekanik Oyuncu klavyesini yine tercih edebilirsiniz yani. Bir hatırlatma da yapmak istiyorum bu noktada, önemli. Eğer bu klavyeyi satın almayı planlıyorsanız, kararınızı verdiyseniz Monster Notebook web sitesi üzerinden dijital mağaza özelliğini kullanarak müşteri temsilcisiyle görüşüp ürün hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Diyelim ki satın aldığınız Monster Notebook'un deneyimli kargo servisi Monster Express büyük kolaylık sağlıyor gerçekten de. Burada Monster Express satın alma işlemlerinizde kargo beklemeyi ortadan kaldırıyor ve cihazınızı size aynı gün teslim edebiliyor. Monster Express ile Monster Notebook web sitesinden satın aldığınız cihazınızı dilerseniz aynı gün içinde ya da ertesi gün teslim alabiliyorsunuz. Ama bunun şimdilik sadece İstanbul içerisindeki teslimatlar için geçerli olduğunu da belirteyim. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.